Yükselen yengeçler merhaba. iki bin yirmi dört yılında neler var bu videomda ondan bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi dört yılı, e, sizin inançlarınızın ve hayata bakış açınızın değişeceği bir yıl olacak. Yine çok ana alanda olacağı için tutulmalar sizin için büyük değişimler, büyük hayata bakış açınızda ya da hayatta gittiğiniz yolda büyük değişimler olabilecek bir yıl olacak. Biliyorsunuz bu yorumları önce yükseleninize sonra burcunuza göre izliyorsunuz ya da dinliyorsunuz ya da okuyorsunuz. Bunu unutmayın. Ee, şimdi nedenlerine gelelim. Neden bu büyük değişimler var diyorum. Birincisi Koç terazi tutulmalarını yaşayacağız iki bin yirmi dört yılında. Koç terazi tutulmaları da bizim böyle ana aks dediğimiz dikey giden, yani tam hani ağacın kökünün oturduğu gibi aksta olacak. Bu aksta olduğu için de sizin için daha çok böyle ev değişimi olabilir, kariyer değişimi olabilir, tamamen yer değişimi olabilir. Böyle alanlarda olacağı için tutulmalar, evlenmek, evliyseniz ayrılmak, iş değiştirmek, iş kurmak, ev değiştirmek, ev almak ya da satmak konuları çok aktif olacak iki bin yirmi dört yılında. O yüzden de böyle etkilerle, e, yani genel, genele yayılacak. Tabii ki tutulmaların olduğu dönemde bu etkiler çok daha ön plana çıkacak. Bu da ne zaman? Nisan-Mayıs ayları ve, e, Ekim-Kasım ayları olacak. Çünkü tutulmalar bu dönemlere denk geliyor. Hatta Eylül'ün sonuna denk gelecek. E, o yüzden de böyle enerjiler gelecek. Bir başka taraftan yorumladığımız bir konuda Satürn'ün balık geçişi. E, Satürn balık burcundan geçerken yükselen yengeç olanlar için de daha böyle inançlar, hayata bakış açısını anlatan alanda olacağından hani burada da böyle hayata bakış açınızda değişiklikler, yeni bir eğitim almanız, eğitimle ilgili konular, hukuksal konuları da özellikle yükseleniniz yengeçse gündeminize getirebilir. E, o yüzden böyle etkiler devam ediyor olacak. iki bin yirmi dört yılında bu etkiler iki bin yirmi üçte başladı zaten. Çünkü Satürn balıkta zaten. E, bu yüzden bu etkiler devam ediyor olacak. Diğer bir önemli etki Jüpiter Boğa burcundan geçiyor biliyorsunuz. iki bin yirmi üç Mayıs'ta başladı. iki bin yirmi dört Mayıs'a kadar devam edecek. Mayıs sonuna kadar. Jüpiter Boğa geçişi sizin böyle hayaller, umutlar alanınızda oluyordu. Şimdi bu geçiş İkizler Burcu'nda devam edecek yirmi altı Mayıs'tan sonra. Yükseleniniz yengeçse ve İkizler Burcu sizden bir önceki burç olduğu için bu geçiş biraz daha Mayıs'ın, Mayıs'tan sonra bilinçaltı, korkularla yüzleşme, bazı böyle korkularınıza, sağlıkla ilgili konularla ilgilenmek gereken bir dönemi başlatacak. Bu yüzden de bu geçiş aslında sizin için daha böyle içsel, içsel şifalanma gerektirecek bir dönem olacak ve hayata bakış açınızı bu etkide değiştirecek etkilerden bir tanesi olacak. Zaten bu etki geçtikten sonra Jüpiter burcunuza geldikten sonra, ikizlerden sonra yengeç var. Yepyeni, yani tam bir yenilenme dönemi sizin için başlıyor olacak.
on üç Şubat'ta Mars-Plüton kavuşumu yaşanacak Kova burcunda. Bu da böyle para konularında sizin için önemli gelişmeleri ve etkileri getirebilecek bir etki olacak. Para konuları bu dönemde, yani Şubat ayında çok aktif olacak sizin için. Mart ayına geldiğimizde Mart ayında yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. İşte hani tutulmaların etkisi demiştim ya. Burada başlayacak, yani Mart'ın ikinci yarısında başlayacak bu etki. Nisan ayına da yayılacak. İşte bu tutulma beş derece Terazi burcunda olacak ve Ekim, Ekim iki bin yirmi üçte olacak olan tutulmanın devamı gibi sonuçlarını getirecek. Yani Ekim'de, Ekim ayında iki bin yirmi üç yılında bir adım attıysanız, bir şeye girişim yaptıysanız bunun daha çok böyle sonuçlarını görebileceğiniz bir şey olacak, dönem olacak. Bu tutulma böyle ev konularında, alım satım konularında, köklenme konularında, yer değişimi konularında çok ana konuları gündeme getirecek ve hareketlilik getirecek size. Bir şeyler, bir kararlar vereceksiniz, bir dönem bir şeyleri bitireceksiniz. Yeniye başlamak için de Nisan ayında aslında bir Koç burcunda güneş tutulması yaşıyoruz sekiz Nisan'da. Fakat bu böyle Kiron katkılı, biraz hani yaralarından arın, kendini iyileştir, şifalandır, dönüş diyecek bir tutulma ve sizin çok ana alanınızda, yani güneşin on iki olduğu yüksek alanınızda olacak, onuncu ev dediğimiz alanda olacak. Bu alanda genelde kariyer, statü, görünür olma, işle ilgili alanı anlatır. Burada aslında yeni bir başlangıç yapmak isteyeceksiniz ama bu ertelediğiniz bir işse evet, e, ama yepyeni bir işse başlamayın diyeceğim. Sebebi de bir yirmi altı Nisan arasında Merkür Koç burcunda. Tam da sizin kariyer alanınızda geri gidiyor olacak. Bu eski bir iş, beraber çalıştığınız, önceden beraber çalıştığınız birisi ise evet olabilir ama yepyeni bir işe başlamanızı tavsiye etmiyorum. Mayıs ayını değerlendirebilirsiniz bunun için. on sekiz yirmi iki Nisan arasında güzel bir etki var. Jüpiter böyle Uranüs'le kavuşacak Boğa burcunda. Bu da böyle çok hayal ettiğiniz bir şeyi gerçekleştirebileceğiniz bir dönemi anlatacak. Zaten zamanı gelince ben bunları anlatıyor olacağım. Ee, Instagram'dan da beni takip ederseniz Instagram'da daha günlük ya da haftalık etkileri anlatıyorum. Orada görebilirsiniz. Ama şimdiden söylemiş olayım, böyle şanslı etkiler de var Nisan ayında. yirmi dokuz Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçecek on yedi Haziran'a kadar. Bu da genel olarak güzel bir etki. Hem ilişkiler hem para konularında elimizi kuvvetlendiren bir etki. Sizin de böyle sosyal çevre, hayaller alanınızda olacak. Biraz o alanı böyle kıpır kıpır yapacak. E, sosyal çevrenizde böyle güzel gelişmeler olabilir, hareketlenmeler olabilir. Bir başka güzel etki de otuz Nisan'da Mars Koç'a geçecek. İşte burada Merkür de düze döndüğü için, Mars da kariyer alanınıza, tepe noktanıza geçtiği için dokuz Haziran'a kadar devam edecek bu etkiyi ve bu dönemi kullanmanızı tavsiye ederim. Kariyeriniz için girişim yapmak, bir ilişkiyle ilgili, hani böyle bir evlilikle ilgili konuya girişim yapmak, evlenecekseniz belki bu dönemi tercih etmek için iyi olabilir ve burada böyle tempolu, hızlı, hareketli bir dönemi getirecek Mars'ın Koç'a ve sizin tepe noktanıza geçişi.
dört Ağustos'ta başlayacak bir Merkür gerilemesi var. Merkür Başak Burcu'nda gerileme yapacak. Sonra Aslan Burcu'na geçecek. Bu yirmi dokuz Ağustos'a kadar devam edecek. O yüzden Ağustos ayını kapattık. Zaten hani Merkür gerilemeden önce biliyorsunuz yavaşladığı, durduğu için bir bizi etkiler. Ondan sonra da bir şey olduğu için hızını almak için bekleriz. O yüzden Ağustos ayını kapatıyoruz ve tatile gidiyoruz arkadaşlar. O yüzden bu dönemde yavaşlıyoruz, duruyoruz. Çok bir şey yapmıyoruz, içe çekiliyoruz. Ama yirmi dokuz Ağustos'ta güzel bir enerji devreye giriyor. Venüs Terazi burcuna geçiyor. E, bu etki de sizin böyle kök aile alanınızda olacağı için aslında güzel bir enerji getiriyor. Evinizde böyle güzel sohbetli bir dönem olabilir. Evinizi güzelleştirme, yeni bir yer satın alma ya da aile içinde böyle güzel gelişmelerin olabileceği bir dönemi getirebilecek. on sekiz Eylül'de yirmi beş derece Balık burcunda bir ay tutulması yaşıyoruz. Bu da iki bin yirmi beş yılında Başak Balık tutulmaları, biraz araya terazi koç tutulmaları da karışacak. Öyle devam edecek. O yüzden de bunun ilki bir ay tutulması, bir dolunay olduğu için beklediğiniz bir sonuç, bir haberin haber haberi getirebilir. Bir başvurunun sonucunu getirebilir. Pasaportla ilgili, yurt dışında ilgili, devlet kurumlarına yapılan bir başvuruyla ilgili bir sonuçlanma bu dönemde gelebilir. Bir döngünün, bir dönemin kapanışını da anlatır. E, o yüzden bu tutulma böyle bir şeyin tamamen bitmesini getirecek. Hemen arkasından iki Ekim'de on derece Terazi burcunda bir güneş tutulması yaşayacağız. Bu tutulma Ekim iki bin yirmi üçte yaşanan tutulmaya benzer olacak. Aynı olmayacak ama benzer olacak. O yüzden bu da bir güneş tutulması ve sizin kök aile, köklenme alanında olacağı için e, burada da böyle bir kök atma, iş kurma, e, işte evlenme, iş, ilişkiyle ilgili bir karar, hayatınızda çok önemli bir karar, e, bir yer değiştirme ya da yeni bir yere yerleşme olabilir. E, böyle konuları gündeminize getirecek bu tutulma. Tutulmaların etkisi zaten iki üç aya yayılır. O yüzden Kasım ayında da bunu yoğun olarak hissediyor olacağız. Kasım ayı da iyi bir ay olurken Aralık ayında duruyoruz. Yani tamamen neredeyse durma noktasına gidiyoruz. Sebebi ne? Şimdi Merkür gerilemesi yaşayacağız. yirmi altı Kasım'da başlayacak. Merkür gerilemesi Yay burcunda olacak. Sizin tam iş, çalışma, üretme alanınızda ve sağlık alanınızda olacak. Bu on altı Aralık'a kadar devam edecek. Ondan sonra altı Aralık'ta başlayacak. Mars gerilemesi de yaşıyoruz. Bu da Aslan burcunda başlayacak gerilemeye, sonra Yengeç burcuna geçecek. E, o yüzden de böyle tam olarak e, bir şey durumu olacak. Yani hani E, ilerlememe, çünkü Mars hareketle alakalıdır. Hareket etmek, girişim yapma, cesaret Mars'tan sorulur. E, Mars geri gidiyorsa e, burada der ki çok risk alma, çok atlama, eski işleri yap. Tabii ki hareketsiz kalmayacağız ama yepyeni işlere girişme, görmüyorsun önünü. Yani sis perdesi var, her şey geri gidiyor, görmüyorsun. O yüzden ilerleme diyecek. Ama önemli işleriniz varsa Mars gerilemesi altı Aralık'ta başlayacak. Bu arada yirmi dört Şubat iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. E, bu yüzden de yani önemli işlerinizi yapmak için Biraz daha Ekim Kasım'ı kullanın. Bu dönemde mümkün olduğunca yapmayın. Ama tabii bireysel haritanıza bağlı. Şimdi sizin bireysel haritanızı görmediğimiz için orada böyle Mars'ınız retroysa hani sizin için farklı bir yorum çıkabilir. O yüzden hani eğer beni tam olarak ne bekliyor derseniz önce hayat hikayenizi okuduğumuz, sonra da işte bu genel etkileri konuştuğumuz bireysel danışmanlık alabilirsiniz tabii ki. Ama böyle enerjilerle yılı kapatıyoruz. Yani frene basıp tam bir yavaşlama modunda iki bin yirmi dört yılını kapatıyor olacağız. Sizin için önemli bir yıl, güzel gelişmeler gelebilecek bir yıl. Umuyorum hakkınızda hayırlı olan güzel gelişmeler kolaylıkla gelir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdiden iyi yıllar diliyorum.